İki pedaldan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bugün House of Bike'dayız. House of Bike'da sizler için çok güzel iki bisikleti yan yana koydum ve ikisinin arasındaki farkları ve fiyatı karşılaştıracağız. Bakalım aradaki fiyat farkına değecek parçalarda farklılıklar var mı? Bisikletlerimizden bir tanesi KRON RC 1000, bir tanesi de MOSSO Cavalier 700 Tourney. Şimdi kadro özelliklerinden başlayıp vites sistemine doğru yavaş yavaş gidelim. Kron RC1000'e baktığımızda alüminyum, siyah üzerine turkuaz veya böyle yeşil diyebileceğiniz su yeşili bir renk tercih edilmiş. 6061 serisi alüminyum. Kaynak yerlerinde herhangi bir silinme yok. Normal kaynak yapıldığı gibi görünüyor. Maşa olarak da yine 6061 serisi alüminyum, Kron'un maşası su yeşili ve siyah renklerin hakim olduğu. Şimdi burada özel bir farklılık gösterecek bir tasarım yoktu. Mosso'ya geldiğimizde yine bizleri alüminyum bir 6061 serisi maşa karşılıyor. Ve yine alüminyum 6061 serisi bir Mosso'nun kadrosu karşılıyor. Şimdi Mosso'ya baktığınızda gördüğünüz gibi kablolar içeriden gidiyor. Evet, burada Mosso'ya bir artı yazabiliriz. Çünkü KRON RC1000'de maalesef böyle bir tasarım yok. Gördüğünüz gibi kablolar kadronun alt kısmından gidiyor. Bu yüzden Mosso Tourney'e bir artı yazdık. Lastiklerden ve jantlardan devam edelim. Lastik olarak Mitas, Sirenix, su tahliye kanallı yol bisikleti lastikleri tercih edilmiş. Mosso Cavalier'a baktığımızda da yine Mitas'ın aynı lastiklerinin tercih edildiğini görebiliyoruz. Jant seti olarak Zozo'nun çift kat alüminyum jantları var KRON RC1000'de. Jant göbeği olarak da jant göbekleri maalesef no name, yani Çin malı Tayvan üretimi bir jant göbeği. Mosso Cavalier Claris'e Tourney'e geldiğimizde ise Claris'te karıştı. Az önce Claris'i de inceledim de. Mosso'nun burada jantta bir güzellik yaptığını görüyoruz ve jantlarında profilleri göze çarpıyor. Yine zaten Mosso'nun kendi üretimi alüminyum jantlar. Jant göbeği olaraksa az önce RS 300 olarak görmüştüm ama yanlışım yoksa RS 300 jant göbekleri tercih edilmiş. Vites sistemine gelecek olursak burada Shimano Tourney 7'li bir arka aktarıcı, MFTZ 500 7'li arka ruble, KMC'nin zinciri, üçlü, pardon ikili, özür dilerim. İkili Shimano Tourney ayna kol ve Shimano Tourney'in ikili ön aktarıcısını görmekteyiz.
Mosso'ya geldiğimizde de yine birebir aynı özellikleri burada da görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi Shimano Tourney arka aktarıcı, 7'li kaset ruble, KMC zincir ve Tourney'in ayna koluyla ön aktarıcısını burada da gördük. Bu arada az önce söylemeyi unuttum. RC1000'deki Tayvan göbekten dolayı RC1000'e bir eksi, Mosso'daki Shimano RS300 göbekten dolayı da Mosso'ya bir artı yazabiliriz. Peki kokpite geldiğimizde neler var? Kokpitte Shimano Tourney fren vites kolunu görmekteyiz. Böyle içe doğru ittirdiğinizde de vites değişiyor şuradan. Onun haricinde alüminyum Zozo'nun kadrosu. Alüminyum Zozo'nun gidonu. Bugün çok bisiklet inceleyince kelimeler birbirine girdi. Zozo'nun gidon boğazı, Zozo'nun alüminyum sele borusu ve Kron'un kendi jelli selesi mevcut. Mosso'ya geldiğimizde de yine kokpitte bizleri Shimano Tourney fren vites kolları karşılıyor. Mosso'nun alüminyum kendi üretimi gidonu ve Mosso'nun kendi üretimi alüminyum gidon boğazı. Sele borusuna baktığımızda da yine alüminyum Mosso'nun kendi gidon boğazını görebilmekteyiz. Sele olarak da yine Mosso kendi markasını tercih etmiş ve jelli bir sele bisikletin üzerinde bulunuyor. Burada gördüğünüz gibi hem sele kısmında hem de gidon kısmında ve fren vites kolları kısmında bir farklılık yok. Orada ikisi de aynı. Matara deliği kafeslerine matara kafesi deliklerine geldiğimizde burada 1 ve 2, iki tane ayrı ayrı suluğu takabiliyorsunuz. Kron'a geldiğimizde yine burada da iki tane ayrı ayrı matara kafesini bisikletin üzerine takabiliyorsunuz. İki bisiklet de V frenli. Fren bacaklarına bakalım. Tektron'un fren bacakları mevcut. Mosso Tourney'de de yine Tektron'un fren bacakları mevcut. Evet, iki bisikletin karşılaştırmaları parçalar olarak bu şekildeydi. Parçaların genel özelliklerinden sizlere bahsettim. Peki Mosso'nun fiyatına kadar hemen söyleyeyim. 3500 TL'lik bir fiyatı var Mosso Cavalier 700 Tourney'in. Peki Kron'da bu fiyat ne kadar? Kron'a da hemen bakıyoruz. 2855 TL'lik de bir fiyatı var Kron RC1000'in. Evet, iki bisikletin arasındaki farkları bu şekilde gördük. Yeni videolar geldiğinde haberdar olmak ve yakında yapacağımız bisiklet çekilişinden de haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. House of Bike'den hepinize hoşça kalın.